Bazı uygun dönüşümlerle lineer denklemlere indirgenebilen denklemler de vardır. Ama burada birinci mertebeden lineer denklemlerden bahsediyoruz. Denklemin yapısına göre değişken değiştirmesi yapacağız. Yani değişken değiştirmesi değiştirmesi yardımıyla birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemlere dönüşebilen denklemlere bakacağız. Örnek üzerinde gösterelim bunu. E üzeri y çarpı y üssü artı e üzeri y eşittir dört e üzeri eksi x çarpı sinüs x şeklinde verilmiş birinci mertebeden bir diferansiyel denkleme baktığınızda sanki y üssünün yanındaki ifadeye baktığınızda e üzeri y şeklinde gelmiş. Dolayısıyla biz e üzeri yani e üzeri y'nin türevini almış olsak, e üzeri y'nin türevini almış olsak, x'e göre türevini almış olsak burada y'nin türevi çarpı e üzeri y'ye gelecek. O halde ben şurada not olarak verdim. Dolayısıyla biz buraya sanki u eşittir e üzeri y bağımlı değişken değiştirmesi yaparsak her iki tarafın türevini aldığımda e üzeri y çarpı y üssü gelecek. Bize verilen denklemi tekrar yazalım. Biz burada bağımlı değişken değiştirmesi yaptık. E üzeri y, y üssü dediğim u üssü artı e üzeri y dediğimiz u eşittir dört e üzeri eksi x sinüs x. Bağımsız değişken olan x'e dokunmadık. Dolayısıyla yeni denklemimize dikkat ettiğinizde yeni denklemimiz bir lineer diferansiyel denklem. Bakın u'ya bağlı. U üssü artı u çarpı bir. Burada p dediğimiz ifade, px dediğimiz ifade bir oluyor. Eşitliğin karşısında da qx ifademiz var. O halde bunun çözümü tabii ki u olduğu için x'e bağlı çözümü e üzeri integral eksi bir kere dx çarpı parantez içerisinde integral dört e üzeri eksi x sinüs x çarpı e üzeri integral bir dx dx artı c şeklinde y, U, U V dönüşümüne formülüyle lineer diferansiyel denkleme dönüştürmüş oluruz. Ux eşittir e üzeri eksi x integralini aldığımızda çarpı integral içerisinde dört e üzeri eksi x sinüs x. Buradan da e üzeri x geldi. Dx artı c. E üzeri eksi x, e üzeri x tabanlar aynı, üstleri farklı topladık. E üzeri sıfırdan bir geldi. Görmezden gelebiliriz. U x'i tekrar yazalım.
E üzeri eksi x. Bakın burada dört var. Çarpı dört sinüs x dx kosinüs x'in türevinden gelir. Dolayısıyla eksi kosinüs x artı c şeklinde çözümü bulabiliriz. Ama biz neye bağlı çözüm bulduk? U bağımlı değişken olacak şekilde. Aslında u dediğimiz değişken bizim için e üzeri y idi. U gördüğümüz yere e üzeri y yazarsak bizim asıl verilen baştaki diferansiyel denklemin c olduğu için genel çözümünü rahatlıkla bulmuş oluruz. Arzu edersek buradan y'yi yalnız da bırakabiliriz. Her iki tarafın ln'ini aldığımızda y eşittir ln e üzeri eksi x çarpı eksi dört kosinüs x artı c şeklinde bir genel çözüme ulaşmış oluruz. Yani buradaki değişken değiştirmesini daha çok bağımlı değişkenin durumuna göre ifade edersek, hani türevi nasıl gelir şeklinde düşünürsek daha rahat bir çözüme kavuşmuş oluruz. Farklı bir soruda sinüs y bölü kosinüs kare y çarpı y üssü eksi bir bölü kosinüs y eşittir eksi x e üzeri x şeklinde vermiş. Sinüs y bölü kosinüs kare y ifadesine baktığınız zaman bu lineer diferansiyel denklem değil ama sanki bu ifade türevi bölü kendisi ya da değil mi? Sinüs y nereden gelir? Kosinüs y ifadesinden gelir ama kosinüs y'nin türevi paydada da karesi gelmiş. Sanki bir bölü kosinüs y ifadesinin türevini alsam, değil mi? Ee, birincinin türevi çarpı ikinci sıfır eksi birinci çarpı ikincinin türevi kosinüs y'nin türevi nereden gelir? Ee, eksi de önünden geldi, artı sinüs y bölü paydanın karesi kosinüs kare y çarpı y üssü gibi bir ifade gelir ki benim aradığım ifadeye dönüşür. O halde ben bir bölü kosinüs y'ye u dersem sinüs y bölü kosinüs kare y dediğimiz ifade çarpı y üssü u üssü olarak karşıma çıkacak ki yan tarafa dikkat ederseniz zaten bana hangi dönüşüm yapmam gerektiğini söylüyor. Yani türevi yanına gelmiş. Bak kosinüs bir bölü kosinüs y'nin türevi yanında gözükmekte. O halde biz bu değişken değiştirmeyi yaptığımızda sinüs y bölü kosinüs kare y çarpı y üssü ifadesi u üssü eksi bir bölü kosinüs y zaten u'ydu. Eşitliğin karşısı eksi x e üzeri x, e, e üzeri x olur. Bu birinci mertebeden lineer bir diferansiyel denklemdir. Bunun çözümü ux eşittir E üzeri integral, burada p dediğimiz ifade eksi bir. Eksi bir dx ama formül gereği de bir eksi var. Çarpı açtık parantez. Eksi x e üzeri x çarpı e üzeri integral eksi bir dx, kendi eksisi bu. Biz formül gereği eksi koymuyoruz buraya. Dx artı c şeklinde olur. Burası e üzeri x diye çıktı. Çarpı yan taraftaki ifade, açtık parantez integral eksi x e üzeri x çarpı buradan e üzeri eksi x geldi. Dx artı c. Şunlar birbirini götürdü. Eksi x kare bölü iki. Dolayısıyla ux eşittir e üzeri x çarpı eksi x kare bölü iki artı c şeklinde. U dediğimiz bizim bir bölü kosinüs y dönüşümüydü. O halde buna bir bölü kosinüs y eşittir e üzeri x çarpı eksi x kare bölü iki artı c şeklinde bir genel çözüme genel çözüme ulaşmış oluruz. bir bölü kosinüs kare y y üssü eksi bir bölü x tanjant y eksi bir bölü x tanjant y eşittir x üzeri n. N farklı sıfır şeklinde verilmiş denklemin genel çözümünü bulalım. Bu lineer değil. Bakın buradaki y'li ifade burada tanjant y değil mi? Tanjant y. Türevi yanına geliyor mu diye bakalım. Yani tanjant y eşittir u desek, tanjant y'nin türevi, her iki tarafın türevini alsak u üssü eşittir bir artı tanjant kare y y üssü olur. Burası sinüs kare y bölü kosinüs kare y'den bir bölü kosinüs kare y, yani y üssü bölü kosinüs kare y olur. Bakın türevi yanına geldi. Dolayısıyla biz u eşittir tanjant y dönüşümünü gönül rahatlığıyla uygulayabiliriz. Bu dönüşümü yaptığımızda bu ifade u üssü oldu. Eksi bir bölü x çarpı u eşittir x üzeri n lineer birinci mertebeden diferansiyel denkleme dönüşmüş oldu. Bizim u bağımlı değişken x bağımlı, e, u bağımlı ve x bağımsız değişken olmak üzere genel çözümümüz. Şuradan p ve q'yu tekrar yazayım. Burada px eksi bir bölü x, qx eşittir x üzeri n. O halde ux eşittir e üzeri integral eksi bir bölü x dx, formülden gelen bir tane de eksisi var. Çarpı açtık parantez integral x üzeri n çarpı e üzeri integral eksi bir bölü x dx artı c'dir.
Ux eşittir. Burası e üzeri ln x, değil mi? Eksi eksi artı e üzeri ln x'ten x geldi. Çarpı integral x üzeri n çarpı buradan da e üzeri ln x x üzeri eksi bir yani bir bölü x dx geldi. Artı c. Tekrar yazayım. X integral açtık parantez. X üzeri n eksi bir dx artı c. Buradan da x ux eşittir x çarpı x üzeri n eksi bir dx ifadesinin integrali üzerine bir topla, topladığımız sayıya böl n eksi bire bir topladım n artı c. Buradan da u yerine hangi dönüşümü sağlamıştık biz? Tanjant y idi. U gördüğümüz yere tanjant y yazarsak tanjant y eşittir. X'i de dağıtarak gidelim. X üzeri n artı bir bölü n artı c çarpı x şeklinde bir genel çözüme ulaşmış oluruz.